Zamirlere göz atacağız. Zamir ne demek bir bakalım. Zamir bunlar değil. Bunlar insan. Meşhur insanlar. 4'te 3'ü vefat etti. Bir tanesi kaldı. Evet, zamir başındaki Z'yi atarsanız geriye amir kalır. Yani kısaca vekil demek. Bakalım zamirler neyin vekiliymiş? Adların yerine geçen, onların görevlerini üstlenen sözcük ya da eklere zamir denir. Hani nasıl ki bir müdür bir yere gittiği zaman yerine bir vekil bırakır. O onun adına yetkilidir. İşte zamirler de isimlerin yerine geçer, onların görevlerini üstlenir. İsimlerini bilmediğimiz veya ismiyle hitap etmek istemediğimiz varlıkların yerine de zamir kullanıyoruz. Zamirler isimler gibi ek alabilir, tamlama kurabilir. Yani vekil nasıl aslın yaptığı her işi yapabiliyorsa, yani bir vekaletname falan verdiği zaman aynı şekilde zamir de ismin aldığı her şeyi alabiliyor. İsim gibi görev yapabiliyor. Benden selam olsun ona. Yok bizi arayan soran kimsemiz. Çocukların bazısı kendi kendine oynuyor. Şunun şurasında sınava ne kaldı? Bu altı çizili kelimelerin hepsi birer zamir arkadaşlar. Onları kaldırıp yerine isim koyabiliyorsunuz. Ali'den selam olsun Veli'ye. Yok Selami'yi arayan, soran kimse. Kimse dediği zaman belgisiz zamir, kim olduğu belli değil. Onları anlatacağız. Çocukların bazısı kendi kendine oynuyor. Demek ki burada bir 3-5 çocuk var ama ne olduğu belli değil. Hani dedik ya isimlerini bilmediğimiz veya hitap etmek istemediğimiz varlıkların yerini alır dedik ya yukarıda. Gördüğünüz gibi burada aynı durum gerçekleşmiş. Şunun şurasında sınava ne kaldı? Bunlar da zamir. Evet, zamirler ne işe yarıyor? Bakın burada çok güzel bir ifade var. Zamirler isimlerin yerini alarak cümlelerin hatta paragrafların kısalmasını sağlar. Burası önemli. Bu yüzden onları çok seviyoruz zamirleri. Çünkü biz millet olarak lafı uzatmayı hiç sevmiyoruz. Bakın ne demek istiyoruz. Himmet, gayret, hayret ve saffet Kayseri'nin Develi ilçesinde yaşıyorlardı. Şu dört kardeş fotoğrafta olduğu gibi bunların birer isimleri. Şimdi bu cümlede tam 7 tane isim var. Altlarında yazıyor isimler. Himmet, Hayret, Gayret, Saffet, Kayseri, Develi ve ilçe isimleri birer isim. Bu iki zamirle aynı cümleyi tekrar edelim arkadaşlar. Onlar buraya geldiler. Onlar dediği dört kardeş, buraya dediği de Kayseri'nin Develi ilçesi. Gördüğünüz gibi 7 isim yerine iki zamirle ne yaptık? Cümleyi 3 kelimeyle kısalttık. O yüzden düşünün, eğer ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi zamirler olmasaydı sürekli kendi ismimizi, başkalarının ismini papağan gibi tekrar etmek zorunda kalacaktık. O yüzden bu dört kardeş nasıl ki şu an çuvalın içindekilerini seviyorlarsa biz de zamirleri öyle seviyoruz.
Zamirler bazen de cümlenin yerini alır, paragrafı kısaltır. Allah Allah, bu zamirler de var ya böyle çok bereketli kelimeler. Nefes alışı düzeldi. Bu iyiye işarettir. Ha. O kelimeyi, yani bu kelimesini kaldırın. Cümleyi şöyle okuyalım. Nefes alışı düzeldi. Nefes alışının düzelmesi iyiye işarettir. Gördüğünüz gibi cümle daha da uzayacaktı. İkinci cümle. Soruların hepsini bir çırpıda çözdü. Bu çalıştığına işaret. Buyu kaldıralım. Soruların hepsini bir çırpıda çözdü. Soruların hepsini bir çırpıda çözmesi çalıştığına alamet, işaret. Gördünüz mü? Cümleleri nasıl da kısaltıyor. Televizyonun kumandası bozuldu. Onu tamir etmelisin. Şimdi onu kelimesini kaldırın. Televizyonun kumandası bozuldu. Televizyonun kumandasını tamir etmelisin. Şimdi birinci cümlede 3 kelime var. Televizyonun kumandası bozuldu. 53 kelimede olsa ikinci cümledeki onu hepsinin yerini alır. İşte zamirler kısaltmaya yarıyor arkadaşlar. Kazanmak için çok çalışmalısın. Bunu hatırlatmama gerek var mı? Bunu, yani kazanman için çalışman gerektiğini sana hatırlatmama gerek yok. Şimdi zamir çeşitlerine bakalım. Şahıs zamirleri, kişi zamirleri diyor. Bunlar insan isimleridir arkadaşlar. Kişi adlarının yerini tutan zamirlerdir. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ben, sen, o tekil, yani birer kişi. Biz, siz, onlar da efendime söyleyeyim çoğul, yani en az iki kelime. Şimdi bunlara neden şahıs zamirleri demişler? Çünkü insan isimlerinin yerini tutuyor. Hayvanların yerini tutan zamirler, bunlar şahıs zamiri değil. Çünkü hayvanlarda şahsiyet, kişilik yoktur. Evet, kendi kelimesine bir bakacağız. Bir dursun o. Onu dün sizin evde benimle gördünüz. Şimdi bunu kaldırın. Buradaki 3 zamiri kaldırdığınız zaman onun yerine 3 tane isim koymanız gerekiyor. Ali'yi dün Hasangil'in evde Osman'la gördünüz. Evet, üçünü kaldırdığınız zaman isim koymanız gerekiyor. Ben yanmazsam, sen yanmazsan, biz yanmazsak nasıl çıkarız aydınlığa? Nazım Hikmet'ten çok veciz, özlü bir şiir arkadaşlar. Toplu yanacağız yani şu anda koronadan yandığımız gibi inşallah aydınlığa çıkacağız. Onlar okul takımında olan öğrenci. Bakın şimdi bu da çok güzel bir örnek. Onlar okul takımında olan öğrenci. Şimdi bir takım kaç kişiden oluşuyor? Büyük ihtimal futbol takımı bu. 11 kişi. Şimdi onlar kelimesini kaldırın, zamirini. 11 isim saymanız lazım. Ali, Veli, Selami, Hasan, Hüseyin, Cabbar, Abuzer falan okul takımında olan öğrenciler. Biz lafı uzatmayı, tekrar etmeyi hiç sevmiyoruz. O yüzden zamirler bizim can simidimiz arkadaşlar. İmdadımıza yetişiyor. Bizimkiler yine size gitmiş. Şimdi bizimkiler, bu bizim sülale olsa 500 kişilik bir sülaleyi düşünün. Yani misal, onun hepsini yazmanız gerekiyor.
Ben ve sen zamirleri yönelme haleki yani e haleki aldığı zaman ses değişimi olur. Türkçe'de arkadaşlar, Türkçe'de kelimeler mümkün mertebe değişmiyor. Yani ne getirirseniz getirin. Türkçe sondan eklemeli bir dil. Sürekli sonuna eklemeniz gerekiyor. Mesela okul takımı, takım, takımı, takımında. Bakın takımındaki, takımındakiler örnek getirdim. Yani siz hangi kelime, hangi eki getirirseniz getirin kelimenin kökü değişmiyor. Burada bir istisna var. Yani kuralı bozmayan, kurala da uymayan kelimelere istisna diyoruz. Bana, sana. Yani bene, sene yerine bana, sana. Azerileri biliyorsunuz bene, hatta mene, sene diye konuşuyor. Ki doğrusu da o. Orada bir istisnai durum var. Ne demiş Erdem Beyazıt? Sana, bana, ülkeme dair hayallerim vardı. Dönüştürük zamiri olarak isimlendirilen kendi sözcüğü bazen özneyi pekiştirme için diğer kişi zamirleriyle birlikte kullanılır. Şimdi ÖSYM sorularında olsun, LGS sorularında olsun, KPSS'de de olsun kendi sözcüğü dönüştürük zamiri olarak adlandırılır. Yani yeniden kendisine dönüyor diye. Bazı kaynaklarda da bunu kişi zamirleriyle beraber, çünkü insanla alakalı bir konudur bu, beraber addedilir. Çok önemli değil. Şunu bilin, kendi kelimesinin görevi pekiştirme yapmaktır. Bakalım. Adresi ben kendim buldum. Bak şimdi adresi ben buldum. Hatta ben ona da gerek yok. Adresi buldum. Ama zamir ve dönüşüm zamirini kullandığınız zaman daha bir baskı, daha bir vurgu oluyor. Adresi ben kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Evet. Arabayı o sattı, arabayı o kendisi sattı. Daha bir böyle baskılı bir vurgu katıyor işin içine. Bu salgını, yani korona salgınını biz kendimiz çoğalttık. Tedbirlere uymadık, yasaklara uymadık. Ne yaptık? Kendi kendimize çoğalttık. Ne diyor? Kendimiz ettik, kendimiz bulduk. Her ne var ise bu alemde kendinde ara. İnsanı küçülttüğün zaman atoma dönüyor. Atomu büyüttüğün zaman insana, kainatı küçülttüğün zaman insana, insanı büyüttüğün zaman kainata dönüşüyor. Böyle bir fotoğraf vardı. Kendi bazı durumlarda bir deyim grubu içinde yer alır. Hemen deyimlere bir hatırlatalım. Neydi arkadaşlar? Birden fazla kelimenin değişmeyecek şekilde bir duyguyu, bir durumu anlatmasıdır. Karşısındakine bir şey söylemeyip kendi kendini yordu. Deyimler mecaz anlamlı kelimelerdir. İnsanın kendi kendini yemesi diye bir şey olamaz. Ha burada stresten ne yapıyor? Vitaminleri, proteinleri kendi vücudundaki onları yiyip bitiriyormuş. Karşısındakine bir şey söylemeyip kendi kendini yiyor. Bu bir deyim. Kendi kelimesi burada ne yapmış?
Deyimin içinde yer almış. Kendi halinde sessiz, sakin biriydi. Kendi hali, kendi kelimesi yine bu şekilde. Kişi zamirleri yapım eki alarak isim, sıfat, zarf, fiile dönüşebilir. Şimdi şurada bir altın kuralı söyleyeyim ben size. Hiçbir zaman şu kelime kesinlikle budur diyemiyoruz. Mesela kendi kelimesi her zaman için zamirdir. Ben kelimesi her zaman için zamirdir diyemiyoruz. Şunu diyoruz ama kelime daima cümle içinde anlam kazanır. Kelime daima cümle içinde görev kazanır. Nasıl ki bir insan yolda giderken vatandaş dükkana girdiği zaman müşteri, eve geldiği zaman anne, baba veya kardeş çocuk, işe gittiği zaman patron, memur, işçi artık neyse görev kazanıyorsa kelimeler de geldiği cümleye göre görev kazanır. Bencil insan sevimsizdir. Nasıl insan? Bencil insan. İnsanın bir özelliği mi bencil kelimesi? Evet. O artık sıfat olmuş. Ona bencil davranıyorsun. Şimdi önündeki kelimeye bakıyoruz. Davranmak kelimesi, davranmak fiilini niteliyor. Bencil kelimesi ne oldu? Bu sefer de zarf oldu. Bencil insan önündeki kelime insan isim olduğu için bencil insan sıfat, bencil davranmak, davranmak fiil olduğu için zarf görevinde kullanılıyor. Benliğini yitirmiş bir millet yok olmuş demektir. Burada benlik, hafıza, karakter, huy isim olarak. Bu düşünceler asla benimseyemem. Benimsemek fiili. Ne yapmış? Gördüğünüz gibi çeşitli ekler alarak kelimeler şekilden şekile, kalıptan kalıba girebiliyor. Türkçenin bir özelliği ve güzelliğidir. 5000 yıldır arkadaşlar Türkçeyi bozmak için uğraşıyoruz ama başaramıyoruz. Müthiş bir mantığı, müthiş bir anlamı ve güzelliği var Türkçenin. İşaret zamirlerine bakalım. İşaret bulmacalarda çıkar. İşaret im. İm zamirleri de deniyor. İsimlerin yerini işaret yoluyla gösteren, tutan zamirlerdir. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar. Öteki, beriki, diğeri, böylesi, şöylesi, öbürü. Şimdi bunları da yine isimlerle beraber bakacağız. Orada bir köy var uzakta. Oradayı kaldırdığınız zaman işte 10 kilometre sonra bir köy var uzakta. Gitmesek de gelmesek de o köy bizim köyümüzdür. Böylesiyle ilk kez karşılaştım. Kaldırın böylesi. Ne olduğu belli değil yani. Efendim işte trafik kazasıyla ilk kez karşılaştım. Bakın bir ismin yerini almış. Bunu Ahmet'e verirsen sevinirim. Kitabı Ahmet'e verirsen sevinirim. Öyleleriyle muhatap olma. İşte Ahmet'le, Hasan'la, Zeynep'le muhatap olma. Bakın hemen isim koyabiliyoruz. Şunu kaça satıyorsun? Pırasayı kaça satıyorsun? Orası bize çok uzak. Çorum bize çok uzak. Mesela Irak bize çok uzak. Bu bardağı taşıran son damlaydı. O bir dursun. Şurası göz göze geldiğimiz yer. Değil mi? Muazzez Ersoy'un söylediği.
Evet, şu park göz göze geldiğimiz yer, işte Atatürk Parkı, el ele tutuştuğumuz yer. Gelelim şimdi bu kelimesine. Bakın bu bardağı taşıran son damlaydı. Arada virgül var mı? Var. Peki oradaki bu bir ismin yerini almış mı? Evet, almış. Mesela araba kaza yaptı. Arabanın kaza yapması bardağı taşıran son damlaydı. Ne yaptı? Bakın cümlenin yerini aldı. Bu bardak kirliymiş. Şimdi bu orada bardağı işaret ediyor. Önündeki bardağın kirli olduğunu işaret ediyor. Dolayısıyla sıfat. Bu ve bardak arasına virgül koyabilir miyiz? Bu bardak kirli mi? Olmaz. Olmuyor. Demek ki orada ismi nitelediği için sıfat, yukarıda bir ismin yerini aldığı için, önünde de virgül geldiği için ne oluyor? Efendime söyleyeyim, zamir. Zaten bu bardağı taşıran son damlaydı diye bir cümle olmaz. Anlatım bozukluğu olur. Bakın virgülün görevini gördünüz mü? O ve onlar sözcükler insan isminin yerini tutuyorsa şahıs, insan dışı hayvan, bitki, cansız varlıkların yerini tutuyorsa işaret zamiridir. Aa, enteresan. İşaret zamirleriyle işaret sıfatlarını karıştırmamalıyız. İşaret sözcükleri bir varlığın adını göstererek, bakın adını varlığın yerine geçerek değil, varlığın adını göstererek kullanılıyorsa işaret sıfatı, varlığın yerini tutuyorsa onu devre dışı bırakıp onun yerini alıyor, onu vekalet ediyorsa işaret zamiridir. Ayrıca işaret sıfatları yalın haldeyken işaret zamirleri çekim eki alabilir. Bakalım. Bu kitap benim. Kaldır. Yani bu bir varlığın yerini mi almış? Hayır. Kitabı işaret etmiş. Önünde bir isim var. Bu kitap, şu kitap, o kitap. İşaret sıfatı. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Yani bu orada mezar taşı arkadaşlar. Bakın bir mezar taşını Kabe gibi başına diksem diyor Mehmet Akif. Oradaki bu bir mezar taşının yerini alıyor. O pantolonu yeni aldı. O pantolon bir pantolonu gösteriyor. Sıfat. O benimdir, o benim milletimindir. Ancak nedir o? Bayrağa sesleniyor. Yani bayrak veya vatan fark etmez. Ev, ocak, yurt benimdir, milletimindir. Şu hediyeyi güzelce paketle. Hemen orada bir hediye var, onu işaret ediyor. Şunu güzelce paketle. Bak burada ne olduğu belli değil. Ama bir isim var. Ne diyelim? Kitabı güzelce paketle. Elbiseyi güzelce paketle. Evet. Böyle fırsatlar sislidir, gözükmez. Böylesi sislidir, gözükmez. Yine orada fırsatın yerini almış. Evet, fırsatlar sislidir, gözükmez derler. Muhammed Ali'den çok güzel zamir örnekleri gelmiş. Şimdi bakacağız. O bir dursun orada öyle bağırarak. Belgisiz zamirler. Belge veya belgi arkadaşlar netlik olmayan, kesinlik bildirmeyen anlamı taşır. Yani orada bir belge yok.
Belirli bir kişi ya da varlık adı göstermeden adların yerini belli belirsiz gösteren, tutan sözcüklerdir. Biri, birçoğu, birkaçı, hiçbiri, çoğu, azı gibi gibi gibi. Evet. Herkes tek bir ağızdan bağırıyor. Bu cümlede kaç kişi belli mi? Hayır. Herkes bağırıyor. 50 kişi, 100 kişi, 500 kişi, 50 bin kişi. Ama bilemiyoruz. Bu cümlede net bir ifade yok. 10 kişi tek bir ağızdan bağırıyordu desek orada zamir olmaz. Çünkü belli. 10 kişi sıfat tamlaması olur. Bugünlerde biri bizi gözetliyor. Aslında o biri her zaman gözetliyor da neyse. Biri bizi gözetliyor derken kim olduğu belli değil. Ya da herkes kendine göre bir anlam çıkarabilir. Birçoğu çürük çıktı. Mesela domates aldık 50 tane diyelim. Birçoğu ama kaç tanesi? 10 mu? 20 mi? 100 mü? Yani bu cümlede kaç domatesin çürük çıktığı belli değil artık. Ama 10 domates çürük çıktı deseniz zamir olmaz. Belgisizlik olmaz. Kimisi durmadan kitap okuyor, kimisi uyuyor. Kimisi televizyon seyrediyor. Ama kaç kişi belli değil. Hiçbiri soruyu çözemedi. Şimdi bir sınıftan bahsedelim. Sınıfta bir soru sorulmuş, hiçbiri çözememiş. Ama bu cümlede, bu sınıfta veya ortamda kaç kişinin olduğu belli mi? Hayır. 10 kişi de olabilir, 20 kişi de olabilir. Azı karar, çoğu zarar. Ne kadar güzel bir ifade. Falanca söyledi diye inanmak zorunda mıyım? Falanca kim bu? Belli değil. Şimdi gelelim Muhammed Ali Clay'a. Siz, bakın kişi zamiri, kendiniz dönüştülük zamiri. Çalışmazsanız birileri, kim onlar? Birileri. Gelir, birileri. Belgisiz zamir, sizi, şahıs zamiri kendisi için çalıştırır. Yine dönüştülük zamir. Evet, siz kendiniz için çalışmazsanız kainat boşluk kaldırmaz. Mutlaka birileri orayı doldurur. Sizi de kendisi için çalıştırır. Şimdi bir karikatürde diyor ki işçi, patron diyor arabanız hayırlı olsun ne kadar güzel. Daha çok çalış ki diyor daha iyi araba alayım. Evet, birileri kendi işinizi kurmadığınız sürece sizi kendisi için çalıştırır. Gelelim soru zamirlerine. İsimlerin yerini soru yoluyla gösteren tutan zamirlerdir. Cevap almak zorunda. Kim, kimi, kaça, kaçı, ne, neyi, nerede gibi. Soru bildiren sözcük cevap cümlesinde bir isim veya zamirle karşılanıyorsa o soru zamiridir. Örnek. Bu bardağı kim kırdı? O kırdı. O işaret zamiri. Ali kırdı kişi zamiri. Gördünüz mü? Hangisi bizimle gelecek? O gelecek. Ayşe gelecek. Veya at var, araba var, araba gelecek. Yani o soruyla biz bir isim bekliyoruz. Pazardan ne aldın? Elma, armut, domates. Şunları aldım. O da zamir. Yani zamire cevap ya zamir ya isim olacak. Elbiseyi kaça aldın? 5'e aldım. 5 liraya. Kaçını tanıyorsun? Üçünü tanıyor. 3 kişiyi. Ali, Veli, Selami. Masanın üzerinde duran ne? Bardak, kalem.
Uyarı, ver bakalım uyarını. Soru sıfatlarıyla soru zamirleri karıştırılmamalı. Demin de ne görmüştük? İşaret sıfatlarıyla işaret zamirleri, belgisiz sıfatlarla belgisiz zamirler hepsi karışıyor. Hepsinde mantık aynı. Sıfatla ismin arasına virgül giremez. Sıfatla isim beraberdir. Ama zamir ismin de yerini alır. Yani ismi düşürür. Soru anlamı sözcük bir adı belirtiyorsa soru sıfatıdır. İsmin yerine geçiyorsa zamirdir. Bu kadar. Dediğimiz gibi ezber değil, kavramak gerekiyor arkadaşlar. Hangi filme gitmek istersin? Hangi film? Film isim mi? İsim. O zaman bu soru sıfatıdır. Hangisine gitmek istersin? Bakın ne yaptı? Zamir hangi ve filmin yerini aldı. Cümleyi kısalttı. Evet, kısalttı. Arabayı kaç liraya sattın? Kaç lira? Lira isim sıfat. Arabayı kaça sattım? Zamir. 10 liraya sattım. Bakın cevap isim. Ne sözcüğü bir adın yerini tutmak üzere kullanılırsa zamir, hangi anlamındaysa soru sıfatı. Sana ne sordu? Neyi sordu? Soru sordu. Evi sordu. Koronavirüsünü sordu. Baban ne iş yapıyor? İnce iş yapıyor. Polismiş arkadaş. Buradan ne gün ayrılıyorsunuz? İkinci gün, üçüncü gün gibi sıfat oluyor. İyelik kelimesi arkadaşlar sahiplik anlamı katar. Varlıkların kime ait olduğunu gösteren ektir. Bunlar kelime değil, kelimeye eklenerek zamir görevi gören eklerdir. Mesela onun ayakkabısı, oradaki sı eki işte zamir arkadaşlar. Onun ayakkabısı, onundaki nun da öyle. Bunlar tamlama da yapıyor. Onun ayakkabısı, Ali'nin ayakkabısını bir güzel boyadı düşünün. Sizin öğretmeniniz, size ait olan öğretmen, ona ait olan ayakkabı. Bakın bir aidiyet, bir sahiplik anlamı katıyor. Okulumuz, bizim okulumuz. Başlarına, onların başlarına olmadık işler geldi. Evet, gördüğünüz gibi bu kelimelerden önce ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi ne yapabiliyoruz? Zamir getirebiliyoruz. Senin dudakların pembe, senin ellerin beyaz. Al tut ellerimi bebek, tut biraz. Cahit Sıtkı'dan yine enfes bir Türkçe örneği, şiir örneği. İlgi zamiri arkadaşlar tamlanan durumdaki, yani ikinci kelimenin yerini alan ve ona tamlayana bitişik yazılan ki ekidir. İlgi zamiri bulmak için kimin ki, neyin ki sorularını soralım. Bir bakalım. Korhan'ın boyu. Bakın Korhan birinci kelime, boy ikinci kelime. Biz bunlara tamlayan, tamlanan, tamamlanan, tamamlanan diyoruz. Ne yaptı? İkinci kelimeye bak. Ali'nin ki. Yani Ali'nin boyu.
İki kelimeyi bir kelimeye indirdik. Dolayısıyla oradaki ki boyu kelimesinin yerini aldı. Yerini aldığı için de zamirdir. Korhan'ın boyu uzun, Ali'nin boyu kısadır. Biz ne yapıyoruz? Kısaltmaları seviyoruz demiştik. Batılıların dünyası bizimki kadar medeni değil. Bizim dünyamız ki orada dünyamızın yerini almış. Zaten onlara medeniyeti öğreten, özellikle suyu, temizliği öğreten biziz. Şu andaki virüsten dolayı da bakın kimin daha medeni olduğu ortaya çıktı. Benimki bozuldu, seninkini verir misin? Yani benim saatim, benim defterim, benim kalemim, benim arabam, artık ne getirirseniz getirin. Hepsinin yerini alıyor. Sınıfınki hala yapamadı. İşte sınıfın tahtası, sınıfın kapısı. İlgi zamir olan ki, sıfat yapan ki ve bağlaç olan ki birbirine karıştırmamamız lazım. Elindeki kitap, kitap isim, elindeki kitap bakın onu nitelemiş, göstermiş sıfat. Raftakilerden daha değerli değil. Raftaki kitaplardan ne yapmış? Onun yerini almış. Adlaşmış sıfat diyoruz buna. Onu daha sonra bir ara bahsedeceğiz. Olmalıydı ki. Ayrı yazılan bütün kelimeler bağlaçtır. Bunu unutmayın. Şu çok güzel bir örnek. Evdeki hesap çarşınınkine uymaz ki. Evdeki hesap çarşıdaki hesaba uymaz ki. Sıfat, zamir, bağlaç üçü de bir cümlede kullanılmış. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Esen kalın.